Hepinize merhaba. Şimdi birlikte yirmi bir dakikalık video yapıyorum. YouTube'a geri döndüm. Bir video attım arkadaşlar. O videoya ee, bayağı like gelmiş. Baktım arkadaş, yani like gelmedi de YouTube'a Stumble Guys videosu attım. Bir İngilizce videolar atacağım. Bir de ee, Türkçe videolar atacağım artık. Tabii geri, geri dönme şerefimi yirmi bir dakikalık video atacağım. Kodu istedi. E, ben kodu yaptım bu arada arkadaşlar. Çok kolaydı. S T Easy. Şimdi bu oyun, bu oyunda bir tane görev yapacağız. Bu arada çok kasıyor. Tablet diyeceğim de. Aynen çok kasıyor. <gasps> Ölecektim, ölecektim. Öldüm. Evet arkadaşlar, bu yirmi bir dakikalık video şerefine videomu like atmayı unutmayın. Bu, bu seriyi çok severseniz beş like gelecek. beş like istiyorum sizden. Çok istemeyeceğim bu videoda. Evet arkadaşlar, bu like sayısı gelirse ee, yine bu oyunun serisi çıkacak. YouTube'a dönme şerefim arkadaşlar. Eee yeah, düştüm. Bir görev tamamlayak ya. YouTube'a geri dönme şerefim arkadaşlar. Yeni videolar atacağım. Eee farklı farklı videolar atacağım. Bu arada benim yeni bir tane kankam oldu. YouTube'dan bir kankam. Size kanalımı açıklama kısmına koyarım. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız sizi yerim. Sizi yerim. Oha. Tabii çok hızlı. Çok hızlı değil de birazcık hızlı. Benim rekoruma göre galiba bu. Evet. Hayır. Ya düştüm. Buna göre tamamlayacağım abicim ya. Videomun dakikaları başına gidiyor. Arkadaşlar bu arada bu oyun adı Koştom. Adı Koştom değil de ben Koştom diyorum. Arkadaşlar bu videoma dediğim gibi beş like gelirse yeni bölümü gelecek. Bundan sonraki bölümde Çakma Brawl Stars oynarım ya da başka bir tane oyun. Sıra sıra farklı oyunlar yükleyeceğim arkadaşlar. Ee, öldüm direkt.
Çaktırmayın arkadaşlar. Öğretmenim dedim. <laughs> Arkadaşlar oyunda lag olduğunu ben size söylemiş miydim? Evet, benim bir tanemin kanalı var. O, o kanalımı yükledim. Orada bakabilirsiniz. Açıklama kısmını koymayacağım. Kendiniz bulup bakarsınız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir şey deneyeceğiz. Ee, bilmiyorum ne diyeceğimizi ama bir şey deneyeceğiz. Ee, ben de bilmiyorum çünkü bir şey denemeyeceğiz. Sadece bu oyunu oynayacağız. Arkadaşlar bu arada e, soru cevap videolarınızı yazmışsınız. Çok teşekkür ederim. O soru cevapların hepsini okudum. Ee, o soru cevapları çıkartırıp soru cevap videosu yaparsam soru cevap fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Ya normal bir tane yorum. Arkadaşlar çok oyunu, bu oyunu çok seversiniz. Bayağı like atın yani. beş like istiyorum koca koca. O, o benim kardeşim bayağı abone. Her gün altı abonesi ilerliyor. Biz her bir hiç abone ilerlemeyiz. Bizim kanalımız çok kötü büyüyor. Böyle Muhammed ailesi olamayız arkadaşlar. Koca koca Muhammed ailesi. Ya koca değil, yedi aboneyim. Arkadaşlar bir tane abonemiz düştü. Ee, niye bilmiyorum. Kesin yine e, birisi. O da benim kuzenimdir. Çünkü bir tane kuzenim bağlı. Diğer kuzenlerimi yaptırmıyorum. Çünkü arkadaşlar kanalın kendi büyümesini istiyorum. Birilerinden hiç yardım istemeden. Şu anda altı like fazla geldi. Yani altı like kim attı bilmiyorum. Ama birisi atmıştır. Bu arada ee, bana salak diyenlere bak arkadaşlar bu arada artık Brawl Stars videoları gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar bir insan ruhu yedi ee, Brawl Stars'ta bildiğiniz gibi bir tane daha haber verdim. Android yediden fikirleri Brawl Stars artık sona eriyormuş. Üzülenler yorumlara yazsın, göreyim bakalım. Bakayım kim üzülmüş, kim üzülmemiş. Ben yorumları açar mıyım bilmiyorum. Çocuklara özel yapar mıyım bilmiyorum. Ayrıca yirmi bir dakikalık yapacağım bu videoyu galiba. Ya yirmi bir dakikalık yaparım. Arkadaşlar ben yeni uygulama yükledim. Ee, Mobizen'i sildim. Başka bir tane uygulama yükledim. Uygulamayı da açıklama kısmına koyar mıyım? Bilmiyorum. Ben galiba koyarım.
O uygulamayı yükleyebilirsiniz. Ve o uygulamayı da ünlü olabilirsiniz. Yani dediğim kanalda video yapabilirsiniz ama yapabilirsiniz. Ben YouTube'a başladım. Başladığım günden bir gün sonra kanalım bir abone oldu. Ondan sonra zaten iki abone fazla geldi. Onu kimi yaptıysa helal olsun ona. Ne kimler yaptıysa. İşte bu arada hiç benim yedi tane kuzenim vardı herhalde. Onlardan hiç yardım istemeden ben yapıyorum. Ne bilmiyorum, salaklığımdan kesin. Salak demeyeyim ben. En sona küfür ettim diye beni kameraya çıkartırlar, tutuklarlar. Öyle şey olursa çok komik, kom, çok gülerdim ha. Ben küfür etsem sansürleyecekler ki. Şimdi bunu deneyeceğim de bana dava açarlar. Ya da dava açmamı istiyorsanız bu video bayağı like gelsin. Aşağı açıklama kısmına birisinin kanalında koyabilirim. Onu tanıyanlar videoma like atsın. La yine mi yukarıya çıktık? Zaman mı hızlı geçiyor yoksa hızlı mı yukarıya çıktık? Aa, hiç fark etmedim ha. Uf, aa, nasıl? Neyse boşver. Şey yapayım, şu beş şey alayım. Hileli. Hayır. Hayır olmaz. Ben, ben istemiyorum. Evet arkadaşlar öldüm. Öldüm. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. sekiz dakika. Arkadaşlar geri döndüm. Bir dakika bir şey oldu. Bir şey olmadı da ben bir dakika kardeşimle diye konuştum. Bu kardeşim beni takip ediyor ya. Kardeşim beni takip ediyor tabi. Yani bir video var da. Onu da gösteririm bir gün. Sonra da ha, hayır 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 hayır. Öldüm bir kez daha oynayayım. Arkadaşlar bana bu arada sorularınızı sorabilirsiniz. İsterseniz soru cevap yazın, isterseniz soru sorun, isterseniz normal soru sorun. İstediğiniz her şeyi yapın.
Arkadaşlar evet. Bugünden sonra videolarımı devam edeceğim. Her gün video atacağım. Her gün yirmi bir dakikalık mı? on bir mi dakikalık? Arkadaşlar hiç on dakikalık, yani dokuz dakika dokuz dakika e, azından dokuz dakika e, üzerinden dokuz dakika aşağısından video atmayacağım. Ya on olacak videolarım ya da e, yirmi bir dakikalık ya da yirmi dakikalık falan yaparım artık ben. Yoksa ben e, shortslar da yapabilirim. Shorts. Evet. Hop, hop. Oyun çok kastı. Evet arkadaşlar video. Arkadaşlar başka bir yere geçtim. Burada çok ses geliyordu. İnşallah gelmez karşım bu odaya. Oho bu ne? İnşallah bir şeyim olsa da alsam. Evet. Arkadaşlar yakında ünlü olmaya gideceğim. Ben zaten diğer YouTube arkadaşım ünlü dedim. altmış abone ya. Sonra abone olmayı unutmayın. İyi videolar çekiyor. Bir videosu kırk yedi. YouTube'a da bir ay önce falan başladı ya. Evet evet aynen. Bir ay önce falan başladım. Bakın yakında birleştirme oyunları da gelecek. Onu da çok seversiniz. Yakında on like on like falan isteyeceğim arkadaşlar. Like'lar gelirse iyi olur. Eksi Burak oynuyor arkadaşlar. Eksi Burak'ı bilmeyen yoktur inşallah. YouTuber'cı kendisi Eksi Alperen biraz Stars bıraktığı için ama çok kızgınım. Her videosunu yazıyorum abi biraz Stars'ı. Ya beni görmüyor, görmüyor. Evet arkadaşlar şimdi video kaç dakikalık oldu baksam. Ya hatta bugün videoları yirmi beş dakika falan yapabilirim ha. Belki otuz dakika, ya otuz dakika yapayım ya videomu. YouTube aslında benim içeriklerimi çok az ölecektim. Oyunda hile oldu birden.
Ee, ah ah. Akşam bardağı siz çok teşekkür ederim. Benim Spike, yani benim ilk Brawl Stars videoma bayağı like getirmişsiniz. Bayağı like değil, bayağı görüntüleme izlemiş. kırk yedi görüntüleme falan izlemiş arkadaşlar. Şu an kanalımızın bütün izleyenleri iki yüzlerde falan merak. Ben gördüm, baktım. iki yüzlerde falan aslında benim izleyenler. iki yüzlerde falan aslında dört yüz müydü ya?
Dediğim gibi telefon
Hatırlamıyorum çok da. Çünkü daha dün bakmıştım. Şimdi aa, kafamı çarptı.
Türk savaşları biliyorsunuz.
Çok kötü oldum.
Büyük bir yerli bir artı birlikte biz de kendimizi tahlil edelim.
Bir dakika. on üç dakika olmuş video. Max max oğlum max.
Şu söylüyorum. Biz kendi kendimize bilemez.
Arkadaşlar benim bana bütün like atanların çok teşekkür ediyorum.
Dedim
Bu like atanları arkadaşlar bu arada yakında çekiliş yapacağım.
beş
yüz yetmiş like çekilişi biraz da oynamıyorum da yüz yetmiş like çekilişi yapacağım ama çekiliş yapacağım yani belki de yapam yapmak istemem.
bilgisayarlar ben bekliyorum. Sen de güvenli gelecek bir
Belki de yaparım. Oyuna birazcık çok kasıyor. Benim tabletim aslında iyi. Hem de B altı yani. Hiç kırık değil.
Buralarda niye böyle
Tabletimi göstermeyeceğim daha. Tabletimin şeyini göstermeyeceğim. Yakında bilgisayarı alabilirim. Ama iki yıl sonra alırım. Ya da yeni tablet alırsam Mustafa abim gelir. İki yıl geçer. Oho. Yaparım ama ben. Yeni tablet bana beşinci sınıfa geçtiğimde beşinci miydi altıncı sınıf mıydı hatırlamıyorum. Ama tablet verecekler. Bana belediye tablet dağıtacak ya. Bedavadan. Dağıtacak mı arkadaşlar? Dağıtacak ya. Dağıtmazsa dava açarım. Bir kere bir çocuk dava açıyor belediyeye. Evet. Çok çok çok. W W X'te. X'te. Hani X'te yaptım size. Ama yapabilirim ha. Yapabilirim ha. Evet.
Yapabilirim arkadaşlar. Tavuk kafalı tavuk. Şimdi, şimdi kimi görsem onu öldüreceğim bu oyunda. Oo, bak Jack'i öldürdüm. Bu arada ya artık serbestti. Ay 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 ay. Ay çok heyecanlandım. Kızım kız gibi konuşuyorum. Çaktırmayın arkadaşlar. Benim bir sürü arkadaşım. Ne yaptınız? Herkesin bir sürü arkadaşı olabilir. Benim beynime tüküreyim. Beynim birazcık salakça çalışıyor arkadaşlar. Pardon. Benim bugün salakça. Acaba bugün rekorumu geçebilir miyim diyeceğim de. Benim rekorum bayağı vardır. Şu bak şu biletleri hiç harcamadan e, oyuna bug oldu arkadaşlar. Onu ben bulursunuz benim annemin kanalında. E, bug oldu. Benim en fazla yatırım elli K mıydı? altmış K mıydı? Galiba elli sekiz K'ydı. sekiz K'ydı. K'ydı. E, e, elli sekiz K'ydı. elli sekiz K. elli sekiz K miydi ya? Az ölecektim ha. <laughs> Ben canım bağırıyor. Annem beni şimdi terbiye verecek. Ee, laf. Ya bugün bugün eski rekorumu geç <laughs> geçebilir miyim diyeceğim de. Direkt öldüm.
Hep eleştiren tarafta olmak,
on yedi dakika olmuş.
üretmeye çalışan, öneriler
İşte bazı bir sonraki videoda bu oyunu açacağım.
Orada değil.
Akşam bir dakika.
kamuoyuna yansımayan
Devam edelim arkadaşlar.
Gözüme kaçtım, hargada çıkan.
Devam ettik arkadaşlar. Devam edelim. Dakikamdan bir şey yaptı da. Yani bir şey değil de bir şey nerede olduğunu sordu. Ben de gösterdim. Easy breezy abi. Bu oyun kolay. Şu barda e, bu oyunu aşağı bana oyun içerikleri istiyorsanız yorumlara yaz. Ne? Hey ya, hatırladım daha iyi.
Evet. Abicim arkadaşlar bu arada ee, uzun zaman, yani uzun zaman geçtikten sonra yirmi yaşında yirmi yaşına kadar YouTube'a döner miyim ya da e, e, otuz yedi yaşına kadar YouTube e, YouTube'a devam eder miyim bilmiyorum. Devam ederim de belki ederim yani. Belki edebilirim. Taktik şey, hile yapmamı istiyorsan bunu like atın. Ya ben ne hilesi? Ben daha hile yapıyorum ama ben de. Ya bu arada bizim dışarıyı tanımamız. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunla alakalı bir tane de oyun video yüklemiştim. Ama o video YouTube'a yüklenmemiş. O yüzden onu kaldırdım arkadaşlar. Bu oyunla alakalı size falan biraz konuşuyordum. Bu arada arkadaşlar bu uygulamanın adı X Eraser galiba. Açıklama kısmına koyarım ya ben. Yani arkadaşlar bu arada ben katıl yeni şeyleri yapmamı istiyorsanız videomu like atın. Ne? Bu arada az önce lag oldu. yirmi kişi öldürmüşüm. Ben kaçıncı dakikasındayım? İnşallah yükleyebilirim bu videoyu YouTube'a. Bu arada bugün günlerden pazartesi, salı, salı pardon. Salı. Salı, e, salı değil mi? Arkadaşlar göstereyim mi? Göstereyim ne olur. Olmaz. Belki ayları da bakayım, bekleyin. Bakın. Bekleyin. Bakın arkadaşlar. Kasım on beş Salı. Kasım'ın on beşi Salı. Bu arada arkadaşlar on Kasım'ın olsun, on Kasım beş gün önce. Şu an ben öylesine mi dedim bilmiyorum. on Kasım'ın kutlu olsun arkadaşlar. yirmi üç Nisan geldiğinde çekiliş yapacağım. yüz yetmiş taş ya da üç yüz elli taş yapacağım. O kazan, o, o kazananı sonra vereceğim şeyimi sonra hiç Brawl Pass almasın kişi. Ben gönderirim şey yüz yetmiş taşlı kod değil de kartından e, yaparım ben. Dayayacağım sen bile.
Ama ben onda yesem bile yapıyorum. Hemen beni geber, gebertecek. Ama ben takipçilerimi sevdiğim için yaparım. Oo, evet öldürdüm. Çok kolay oldu. S T Crazy. Balık kasmayı bitirdi. Videoyu ben yirmi beş dakikalık yapacağım ya. beş dakika fazla yapamam. Yapar mıyım acaba? Bir dakika arkadaşlar. Bu kaç dakika şu an? Bastım da basmamış gibiyim. yirmi iki ne? yirmi beş dakika yapacağım. Maçı da üç dakika oynayabilirim inşallah. Şubarda e, ne diyecektim? Ne diyeceğimi unuttum neyse oluyor. Arkadaşlar Brawl Efsane otuz bir videosunun gelmesini istiyorsanız videomu like atın ve abone olun. Ama Bro Efsane benim kankam oldu. Onu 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 belki video çekerim. Benim kankama söylerim ve dersi çekeriz. Ya da Minecraft oynuyor videosu çekeriz. Minecraft beş aydır gelmiyor. Bakın beş aydır getirmiyorum ama Minecraft videosunu. Minecraft özleyenler var mı arkadaşlar? Aslında sevmiyorlar benim Minecraft videolarımı. beş like gelmiş videoma. beş like. beş like diyoruz ha. beş like. beş like diyoruz arkadaşlar.
Yatmış.
Arkadaşlar beş like diyoruz. Bekleyin. Bir arkadaşlar durduracağım videoyu.
Yusuf abi var mi? Abi Yusuf abi var mı?
Dur.